Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Amerikalılar Bayraktar TB2 SİHA'ları gündemine taşıdı, 3 yıl beklemek gerekiyor. Değerli izleyenler, Amerika Birleşik Devletleri merkezli site TB2'nin mercek altına alındığı analizinde, Ukrayna'nın Konbak Ali ve Vakfı ile yaptığı röportajda Haluk Bayraktar, Baykar'ın ayda maksimum 20 adet TB2 insansız hava aracı üretebilirken, bu sayıyı artırmak için Ukrayna'da yeni bir tesis kurmayı planladığını da söyledi, ifadelerine yer verdi. Akşamda yer alan habere göre, site, Bayraktar'ı diğer SİHA'lardan ayıran en büyük özelliğinin aktif olarak birçok savaş alanında kullanılmasını ve geliştirilen yetenekleri olduğunu belirtti. Her TB2'de 3 adet yer veri terminali, yer destek ekipmanı ve 2 adet uzak video terminali bulunuyor. Belki de en önemli özelliği, dijital uçuş kontrol sistemi de dahil olmak üzere drone'un tüm parçalarının Türkiye'de üretilmesi, Rusya'nın ileri teknoloji hava savunma sistemlerini imha eden TB2'nin savaş uçağı filosu olmayan ülkeler için gözde haline getirdiğini belirten 19 Forty şunları kaydetti. Geçen hafta, Ukrayna, TB2 SİHA'sının 28,35 milyon dolar değerindeki Rus askeri teçhizatını yok ettiğini veya ciddi şekilde hasar verdiğini açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri merkezli 19 Forty sitesi, TB2 SİHA'lara olan talep giderek artıyor ve satın almak için 3 yıllık bir bekleme listesi var, ifadelerini kullandı.